Bunun akabinde tabii biraz karantinaya değinmek istiyorum. Çok kısaca Gülten Hocam bahsetti ama şimdi bu dönemde tabii karantinalar şu an düşündüğümüzden birazcık daha farklı bir yapıda. Hem deniz karantinaları var hem kara sınırındaki karantinalar var. Ve bu karantinaları işte sınırdan geçen gemiler veya işte kervanlar her neyse işte bunların hastalık sahibi olup olmadığına bakılıyor ve bunlarda eğer bir bulaşıklık görülürse bunlar tahaffuzhanelere alınıyor ve bu tahaffuzhanelerde hasta olanlar genellikle işte 19. yüzyıl ortasından sonra bunlar gelişiyor tabii. İşte barakalara alınıyorlar ve tedavi ediliyorlar. Hastalık semptomu göstermeyenler de beklemek üzere başka bir tarafa alınıyor. Bunların tüm kıyafetleri vesairesi tebirhanelerde dezenfekte ediliyor. Tabii bu dezenfeksiyon süreci de 19. yüzyılda sürecin gelişmesiyle birlikte bunun da geliştiğini ve farklı boyutlarda kendini gösterdiğini görüyoruz. Aslında bugün en basit anlamda hani bu COVID-19 salgınında gördüğümüz, hatırlayın ilk pandemi patlak verdiğinde böyle metrobüsler falan sürekli böyle astronot gibi giyinmiş görevliler tarafından böyle bir şeyle şöyle temizleniyordu. İşte aslında onların ilk versiyonları 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Osmanlılar'da artık ilk nasıl diyelim bulunmasından sonra Osmanlılar tarafından da ediniliyor ve hızlı bir biçimde kullanılmaya başlanıyor dezenfeksiyon açısından. Şimdi birinci salgından sonra hemen akabinde salgın gelir gelmez devletin hemen talimatnameler yayınladığını görüyoruz mesela. Yani bizim aslında bu anlamda öğrendiklerimiz, hep öğrendiklerimiz vurgusu yapıyoruz ama baktığımızda aslında bizim böyle bir Osmanlı'dan bugüne gelen, hatta günümüzde de devam ettiğini düşündüğüm böyle bir hükümetlerin salgınlara karşı hızlı hareket etme tepkisi, refleksi var. Yani 1831'den itibaren bunu sistematik bir biçimde görüyorsunuz. Hemen 1831'de işte kolera salgını olduğunda hemen karantina ilk defa uygulamasına geçiliyor. Hemen talimatnameler yayınlanıyor. Halka bu hastalığın ciddiyeti, semptomları, ne yapmaları gerektiği bilindiği kadarıyla en azından aktarılmaya çalışılıyor. Sonuçta hani baktığımız zaman bu anlamda bir devlet geleneği var olduğunu görüyoruz. Yani bunu aslında nasıl bir şeyle açıklarsınız tabii bu ayrı bir tartışma konusu ama bunun günümüze kadar devam eden sistematik Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve günümüze kadar devam eden bir süreç olduğunu söylemek mümkün.